Şimdi şu spreyi yapalım mı artık?
Yapalım, hadi yapalım.
Bu önemli. Bu spreyi niye?
Bunu alabilir miyim öyle?
Tabii tabii lütfen.
Evet, teşekkür ederim.
Bu spreyi niye yapıyoruz tekrar açıklayalım.
Şimdi en büyük sorunlardan biri, şimdi bir şekilde diyelim ki virüsü aldı birisi. Diyelim anne baba veya çocuk geldi aldı ve eve getirdi virüsü. H1N1'i diyelim ki getirdi eve, değil mi?
Allah korusun. Hı hı.
Ondan sonra ne yapıyorlar? Çoğu zaman alıyorlar, diyorlar ki işte hadi canım biraz yemek ye, bir şeyler ye diyorlar. Ne yapıyor? O hasta olan kişi oturuyor. Ne yapıyor?
Kendisi yiyor, yiyecek.
Ağzındaki bu salgılarda H1N1 ile dolu olan her yerine bu kaşığa bulaşıyor, bu tabağa bulaşıyor. Ondan sonra ne yapıyoruz bunu? Alıyoruz, işte yıkadığımızda yıkıyoruz değil mi?
Yıkıyoruz. Yıkadığımızı zannediyoruz.
Bulaşık makinesine koyuyoruz. Ondan sonra buradaki bütün virüsler bütün diğer tabaklara, her yere bulaşıyor. Eğer
Peki orada 60 dereceyi falan görüyor bunlar.
ya evet.
Bir şey olmuyor mu yine de?
Şimdi özel bazı bulaşık makineleri var. ANSI, ANSI 184 sertifikalı. Onu 90 dereceye koyup boş yıkattığımızda sterilize ediyor. Tamam, kabul, ama şu anda bunlardan bizde yok.
Kaçımızda var o Allah aşkına, tabii o özel bir şeymiş.
Dolayısıyla pratik şeyler yapmak gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor?
Ne yapmak gerekiyor?
Birinci basamak. Bunun önüne geçelim. Hasta olan kişi bunları değil de şu kullan at tarzındaki şeyleri, çatal kaşıkları ve tabakları kullansın veya bardağı. Benim önerim bu oluyor. Ne yapıyoruz?
En pratiği bu aslında yani.
Evet, aynen öyle. Bunu Evet.
Gocunmayacaksınız. Ben şu an hastayım.
Tabii canım, tabii ne olacak?
Ne gerek var eve herkese bulaştırmaya değil.
Ya tabii çok mu iyi olur yani herkes hastalansa?
Ha. Tabii.
Bunu kullandığında hapur hupur sildi, etti, içti. Ne yapıyoruz?
Ne pratik hocam, hemen hepsini.
Bunu alıyoruz, atıyoruz.
Ha.
Çöpü bağlıyoruz, dışarıya atıyoruz. Ne oldu? Bunlar temiz.
Peki böyle bir imkanımız yok. Yine de bu tabağı kullanacağız diyenler için.
Tamam. Tamam, o zaman ne yapıyoruz? Hemen karışımımıza geçelim. Şimdi birazcık çamaşır suyu alıyoruz.
Ne?
Yarım litre su. Tamam mı? Yarım litre su. Ondan sonra bir fıs fıs şeyimiz var.
Dökecek miyiz bunun içine?
Bunun içine dökeceğiz. Evet, hemen onu yapalım.
Tamam.
Yarım litreye ben döküyorum.
Ben mi dökeyim, siz döker misiniz? Ha.
Teşekkür ederim.
Yarım litre su, yağ, çamaşır suyu. Bu çamaşır suyuyla nasıl olacak şimdi merakla bekliyorum.
Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. O kadar kolay ki.
Herhalde birkaç damladır değil mi bunda?
O kadar kolay ki. Evet, aynen öyle.
Peki.
Yarım litreye çamaşır suyu ne kadar koyuyoruz? Bir çay kaşığı. Bu kadarcık, minnacık.
Bayağı çok geldi bana o yine.
Bir dakika, şöyle.
Tabii doktorum bilir. Ha.
Tamam, şunu şöyle koyacağız. Bu kadarcık, tamam. Şimdi bunu aldık, koyduk.
Ha, kapatayım üstünü. Mü?
Evet, evet kapatalım.
Başka bir şey koyacak mıyız?
Yok, kapatalım. Ondan sonra onu bir güzel karıştırmanı rica edeceğim. Heh. Şimdi diyelim bunu güzelce yıkadık diyelim, tamam mı?
Ondan sonra ne yapacağız? Bunu alacağız. Rica etsem fısfıslayalım bunları.
Ne yapayım? Tabağa.
Fısfıs. Evet, tabağa fısfıslayalım.
Ha, o zaman şurada yapayım da şöyle.
Minnacık, minnacık, evet.
Bir fıs mı?
Tabii minnacık böyle fısfıslayalım. Aynen öyle. Fısfıslayalım. Tamam. Kaşığımızı da fısfıslı. Yeter o. Tamam. Tamam. Bunu böyle koyuyoruz.
Tamam, bu kadar.
2 dakika sonunda burada ne virüs kalır ne bakteri, bir şey kalmaz. Bu uçup gidecek zaten. Bunu silebilirsiniz. Klor ki şeyde bulaşık makinesinde klor vardır. O uçar gider. Tamam mı? Bu karışımda bunu kullanabilirsiniz. Eğer bulaşık makinenize bulaştığını düşünüyorsanız bir bulaşık makinesinde yaklaşık 20 litre su kullanılır. Bir kase alacağız. Yarım litre kadar şey yapıyoruz. Çamaşır suyunu o kasenin içine koyup bulaşık makinesinin içine koyun, çalıştırın.
Ha, daha pratik.
O bir kere çalıştıktan sonra o pırıl pırıl yapar zaten içini. Hiç mikrop herhangi bir şey kalmaz. Onun üstünde bir kere daha çamaşır suyu olmaksızın çalıştırdığınızda ne koku kalır ne bir şey, mikrop da kalmaz.
Biz bunu hep yapalım o zaman. Yani çoluk çocuğa, kendimize de lazım yani.
Yapabiliriz rahatlıkla. Eğer bulaşık makinesine gidebilirsek hızlıca bir şeyler göstermek istiyorum.
Gidelim. Buyurun tabii. Hemen. Ha, ama buradan nasıl görebiliriz? Görebilir miyiz?
Evet, şimdi biz bunu şöyle, biz bu sol tarafta duruyoruz.
Görürüz. Ha.
Sizi ben bu tarafa veya tamam bunu şimdi açtık, iyice açtık şimdi, tamam mı?
Tamam. Ama sizi...
Bulaşık makinemizi açtık. Burada virüsle dolu şeylerimiz var, bulaşıklarımız var değil mi? Ondan sonra da nereden bulaşıyor en çok?
Ya.
Tata!
Ciddi misiniz?
Süngerden çok bulaşıyor. Çünkü biraz önceki o bütün salgılar nedir?
Şu yer değiştirelim hemen.
Tamam, süngerler, evet.
Ben süngeri buraya tutayım. Yani sizi oraya alayım.
Onu bir de buradan dediler de <laughs> buradan şey anlatıyorum.
En çok süngerden. Ne göstereyim? Bize şimdi yer. Böyle mi kalalım?
Tamam, şöyle oluyor.
Tamam, ben de buraya geldim.
Tamam. Ondan sonra tamamız değil mi?
Sünger.
Süngeri birçok zaman annelerimiz ne yaparlar? Buraya koyarlar değil mi? Şöyle koyarlar. Hadi yıkanıversin derler. Bu süngerdeki bu çok yapan vardır, evet.
Ya ben hiç öyle bir şey yapmıyorum ya. Yapıyor musunuz? Ama yapan varsa evet.
Burada yıkanıversin diye. Bu süngerdeki bütün mikroplar yine bütün bulaşıklara bulaşıyor. Ondan sonra bu temiz diyelim ki çıktığında sağlıklı olan kişi bundan yediğinde aynen virüsler bulaşıyor.
Eyvah eyvah.
Geçen sene yapılan bir araştırmaydı bu ve eskiden zannederdik ki en çok bu bataryalardan geçiyor. Buradan geçiyor, kabul ediyoruz ama en çok aslında bulaşık makinesinden bulaşıyor bu bütün virüsler. Buna çok çok dikkat edelim.
Bak bu çok önemli. Hepimiz için önemli.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? İlk başta kullan at, mümkünse bunları kullanıyorsak tamam, buraya koyduğunuzda bilin ki buradan herkese bulaştırırsınız. Ama bu çamaşır suyuyla yaptığımız karışımı da kullanıp sterilize edebilirsiniz. Diyelim ki dediniz ki ya ben çamaşır suyuyla öyle benim işim olamaz. Ben hani istemiyorum, kokusunu da sevmiyorum. O zaman yıkandıktan sonra ne yapabilirsiniz? Eğer mikrodalga fırınınız varsa, mikrodalga fırınına konulabilir cinsten bir tabak ise o zaman bir dakika boyunca eğer onu çalıştırırsanız yine mikroplar ölüyor.
Hı hı. Mikroplar ölüyor.
Veya mikrodalga fırınınız yoksa fırını